Netleşti mi? Tamam, şimdi netleşti.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Aslında bir önceki soru ile yani benzer, sadece ne yapmış? Yani şöyle dikkat edersen onu bir tabloya, bir grafiğe dökmüş. Geçiyoruz. Peki.
Evet.
Şimdi o zaman bir diğer soruya geçelim. Evet. Katı basıncı çalışıyoruz. Test 2'deyiz.
Tamam.
Şöyle.
Bugün sıvı ve gazla çalışacağız değil mi?
Tabii bugün basınçların hepsini bitireceğiz. Yani katı, sıvı, katı basıncı, sıvı basıncı, gazların basıncı, bir de o gaz basınçlarının hayata uygulamasını bitirmemiz gerekiyor. Lütfen hadi bakalım.
Tamam. Şimdi tavuk ve koyunun ayak izi derinliği eşitse o zaman basınçlarının da eşit olması lazım.
Tamam. Tamam.